Tarihe ertelendi. Eee, kısa bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
E, maalesef yine, yine e, aslında tekemmül etmiş, araştırılacak başka hiçbir hususun kalmadığı dosya ve beraat kararı verilmesi gerektiği dosya, bütün kapsamıyla belli olan bir dosya yine e, son anda ortaya çıkan ya da çıkarılan bir gerekçeyle e, ertelendi. E, biz adaletin bir an evvel gerçekleşmesi konusunda ne kadar bir an evvel karar verme konusunda avukatlar olarak ne kadar talepkar olsak da maalesef iddia makamının duruşmayı, kararı geciktirmek için e, sarf ettiği çabalara şahit oluyoruz. Üzücü bir durum.
Peki efendim, eee, sürecin işleyişiyle alakalı olarak içeride konuşulanları hep beraber dinledik.
Evet.
Eee, Sayın Savcı'dan mütalaa açıklanması istendi. Dosyaların birleşmesi olarak a, söylendi. Bu konu hakkında biraz yorum alabilir miyiz?
Ee, Sayın Savcının daha önce e, bir başka dosyayı gerekçe göstererek bu dosyaların birleştirilmesi konusunda e, bir talepte bulunup bulunmayacağına ilişkin dosyayı incelemek istediğini söylemişti. O dosya geldi. E, U Y A P'tan tamamı geldi dosyanın. O dosyanın aslında fiili ve hukuki hiçbir irtibatı yok bu dosyayla ve Sayın Başkan'la. Bu konuda da görüş belirtmedi. Yani dosyanın aslı geldikten sonra bu e, bana göre geçerli bir mazeret değil. Dosyanın aslına ihtiyaç yok. U Y A P'taki bütün kayıtlar, belgeler, bilgiler mevcut. Mütalasını da verebilirdi. O konudaki kararını da verebilirdi. Sayın Mahkemenin vereceği kararı geciktirmenin ötesinde hiçbir anlamı yok bu yapılanların.
Efendim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Bizim maçımız bugün mü?